Sana haksızlık yapıldığını, sesinin duyulmadığını, gücün karşısında çaresiz kaldığını hiç hissettin mi? Omuzlarına çöken o adaletsizliğin yükü, içinde biriken o keşke elimden bir şey gelse feryadı. Bazen bu adaletsiz dünya karşısında küçücük ve yalnız kaldığını düşünüyor musun? Peki bu sahte güç dengelerini alt üst edecek, en sarsılmaz sandığın o kibir kalelerini bir anda yerle bir edecek bir yol var mı? Kimdir o en zalim olanın bile karşısında titrediği, mazlumun ahını asla yerde bırakmayan mutlak güç sahibi? Eğer kendini ezilmiş ve umutsuz hissediyorsan, bu video sana en büyük sığınağı, zalimleri titreten o ilahi adaleti ve ezici kudreti tanıtacak. Hazırsan başlıyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili dinleyicilerimiz. Esmaül Hüsna serimizin bizleri yepyeni bir tefekkür ufkuna taşıyacak olan yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölümde Rabbimizin sonsuz affediciliğini, günahları sadece bağışlamakla kalmayıp onları örten, gizleyen ve silen El-Gaffar isminin rahmet okyanusuna dalmış, umutsuzluğa kapılan ruhlarımıza bir şifa bulmuştuk. Onun merhametinin ve bağışlayıcılığının ne denli engin olduğunu bir kez daha idrak etmiştik. Peki, o sonsuz merhametin sahibi olan Rabbimiz, aynı zamanda zulme uğrayanın sığınağı, zorbaların ve tiranların korkulu rüyası, kainattaki her bir zerreye mutlak surette hükmeden değil midir? Kendini ilahlaştıranların, yeryüzünde bozgunculuk çıkaranların, güçleriyle gururlananların o sahte saltanatlarını yerle bir eden kimdir? İşte bu bölümde Allah'ın cemal sıfatlarından celal sıfatlarına bir kapı aralıyor. Hem mümin için bir güvence ve sığınak, hem de zalim için kaçınılmaz bir son olan o yüce isimle buluşuyoruz. El-Kahhar. Hazırsanız bu ismin kainatı titreten azametini, her şeye galip gelen mutlak gücünü ve insan hayatındaki derin yansımalarını anlamaya başlayalım. El-Kahhar ismi Arapça kökenli kahara, kahara fiilinden türemiştir. Kahara fiili, galip gelmek, ezmek, üstün çıkmak, boyun eğdirmek, zorla istediğini yaptırmak gibi anlamlara gelir. Tıpkı Gaffar isminde olduğu gibi, Kahhar kelimesindeki faal kalıbı, bu fiilin mübalağalı, yani çok yoğun ve sürekli bir şekilde gerçekleştiğini ifade eder. O halde El-Kahhar, yarattığı her şeye mutlak surette galip gelen, her asi ve zorbanın belini kıran, iradesine karşı konulamayan, tüm varlığı kudretine boyun eğdiren, ezici ve yok edici bir güce sahip olan demektir.
Bu ismi anlarken, onun gücünün sınırlandırılamaz ve karşı konulmaz olduğunu idrak etmek esastır. İnsanlar, ordular, devletler, hatta doğa olayları hepsinin gücü sınırlıdır ve bir başka güç tarafından engellenebilir. Ancak El-Kahhar olan Allah'ın gücünün önünde hiçbir engel duramaz. O, dilediğini, dilediği anda, dilediği şekilde yapar. Onun Kahhar ismi, kainattaki tüm güçlerin üzerinde yegane bir hakimiyet kurduğunu, her şeyin onun emri altında olduğunu ilan eder. Bu isim, firavunların, Nemrutların, kendini yenilmez sanan tüm zorbaların acizliğini ve sonunu hatırlatan ilahi bir tokattır. O, sadece zalimleri değil, aynı zamanda ölümüyle en güçlü hükümdarları, hastalığıyla en sağlıklı bedenleri, unutkanlıkla en parlak zihinleri de kahreder. Yani kudretine boyun eğdirir. Bu yüzden El-Kahhar, varoluşun en temel gerçeğidir. Her şey ona muhtaçtır ve onun iradesine tabidir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili dinleyicilerimiz. Esmaül Hüsna serimizin bizleri yepyeni bir tefekkür ufkuna taşıyacak olan yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölümde Rabbimizin sonsuz affediciliğini, günahları sadece bağışlamakla kalmayıp onları örten, gizleyen ve silen El-Gaffar isminin rahmet okyanusuna dalmış, umutsuzluğa kapılan ruhlarımıza bir şifa bulmuştuk. Onun merhametinin ve bağışlayıcılığının ne denli engin olduğunu bir kez daha idrak etmiştik. Peki, o sonsuz merhametin sahibi olan Rabbimiz, aynı zamanda zulme uğrayanın sığınağı, zorbaların ve tiranların korkulu rüyası, kainattaki her bir zerreye mutlak surette hükmeden değil midir? Kendini ilahlaştıranların, yeryüzünde bozgunculuk çıkaranların, güçleriyle gururlananların o sahte saltanatlarını yerle bir eden kimdir? İşte bu bölümde Allah'ın cemal sıfatlarından celal sıfatlarına bir kapı aralıyor. Hem mümin için bir güvence ve sığınak, hem de zalim için kaçınılmaz bir son olan o yüce isimle buluşuyoruz. El-Kahhar. Hazırsanız bu ismin kainatı titreten azametini, her şeye galip gelen mutlak gücünü ve insan hayatındaki derin yansımalarını anlamaya başlayalım. Kuran-ı Kerim, El-Kahhar ismini genellikle Allah'ın birliğini, yani tevhidi vurgulayan El-Vahid ismiyle birlikte zikreder.
Bu birliktelik çok manidardır. Çünkü bir varlığın her şeye mutlak galip gelebilmesi, El-Kahhâr, ancak ve ancak tek bir hükümran olmasıyla El-Vahid mümkündür. Eğer birden fazla ilah olsaydı, aralarında bir çekişme olur ve hiçbiri mutlak galip gelemezdi. Kur'an'da El-Vahidül Kahhar şeklinde geçen bu ifade, tevhid inancının en güçlü delillerinden biridir. Ra'd suresinin 16. ayetinde Rabbimiz şöyle buyurur. De ki, her şeyin yaratıcısı Allah'tır. O, birdir, vahittir ve her şeye galiptir, kahhardır. Bu ayet, yaratıcılığın ve mutlak gücün yalnızca tek bir ilaha ait olduğunu net bir şekilde ortaya koyar. Benzer şekilde Yusuf suresinin 39. ayetinde Hz. Yusuf, zindan arkadaşlarına tevhidi anlatırken şu retorik soruyu sorar. Ey benim zindan arkadaşlarım! Ayrı ayrı birçok ilah mı daha hayırlıdır? Yoksa her şeye hakim olan bir tek Allah, El-Vahidül Kahhar mı? El-Kahhar isminin en sarsıcı tecellilerinden biri ise kıyamet gününde yaşanacaktır. O gün tüm maskeler düşecek, tüm sahte güçler yok olacak ve mutlak hakimiyetin kime ait olduğu en çıplak haliyle görülecektir. Mü'min suresinin 16. ayeti o anı şöyle tasvir eder. O gün onlar kabirlerinden meydana çıkarlar. Onların hiçbir şeyi Allah'a gizli kalmaz ve sorulur. Bugün mülk, hükümranlık kimindir? Cevap verilir. Tek olan, her şeyi kudretine boyun eğdiren Allah'ındır. Lillahil vahidil kahhar. Bu ayet, El-Kahhar isminin nihai zaferinin ilanıdır ve insana dünyadaki geçici güçlere aldanmaması gerektiğini hatırlatan sarsıcı bir uyarıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dualarında ve yaşantısında El-Kahhar isminin manasını derinden hissetmiş ve bizlere öğretmiştir. O, Allah'tan başka hiçbir güçten korkmamayı, yalnızca O'nun kudretine sığınmayı telkin etmiştir. Rivayet edildiğine göre Resulullah, gece yatağında bir yandan diğer yana döndüğünde şöyle dua ederdi. La ilahe illallahul vahidul kahhar, Rabbüs semavati vel ardi ve ma beynehumal azizul gaffar. Anlamı: tek olan, her şeye galip gelen, Kahhar, göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin Rabbi, mutlak güç sahibi, aziz ve çok bağışlayıcı, Gaffar olan Allah'tan başka ilah yoktur.
Bu duada El-Kahhar isminin El-Gaffar ismiyle birlikte zikredilmesi, Allah'ın sıfatlarındaki o muhteşem dengeyi gösterir. O, hem düşmanlarını kahreden bir güce sahiptir, hem de tövbe eden kullarını bağışlayan bir merhamete. Bu, müminin Allah'a olan bakışını dengeler. Ondan hem korkar, haşyet, hem de ondan umut eder, reca. Hadisler, bizlere zalimlerin ve zorbaların sonunun mutlaka hüsran olacağını müjdeler. Peygamber Efendimiz, zulme uğrayanın duasından sakınmak gerektiğini, çünkü o dua ile Allah arasında bir perde olmadığını bildirmiştir. İşte bu, El-Kahhar olan Allah'ın, mazlumun ahını yerde bırakmayacağının, zalimin gücünü kahredeceğinin bir ifadesidir. Bu isim, zulüm karşısında çaresiz hisseden her mümin için bir teselli ve güç kaynağıdır. El-Kahhar isminin kainattaki tecellileri ve insan hayatındaki yansımaları bizlere hem bir güvence hem de bir uyarı sunar. Kainattaki mutlak hakimiyet, güneşin doğup batması, gezegenlerin yörüngelerinde şaşmadan dönmesi, en güçlü fırtınaların dinmesi, hayatın ölüme, ölümün de hayata dönüşmesi. Bunların hepsi El-Kahhar'ın karşı konulmaz iradesinin tecellileridir. Hiçbir varlık onun koyduğu yasalara karşı gelemez. Zalimlerin sonu ve adaletin tecellisi. Tarih, kendisini yenilmez sanan nice firavunun, Nemrud'un ve imparatorun yıkılışına şahittir. El-Kahhar, zulümleriyle haddi aşanları er ya da geç kahrıyla tepeleyerek adaleti tesis eder. Bu, zulme uğrayanlar için en büyük umut kaynağıdır. Allah'ın adaleti, zalimin gücünü en beklemediği anda kahreder. Nefsin terbiyesi, El-Kahhar isminin en önemli tecellilerinden biri de insanın kendi iç dünyasındadır. İnsanın en büyük düşmanı olan nefsi, kibri, hırsı, şehveti ve isyanıyla onu esir almaya çalışır. İşte bu noktada kul, ya Kahhar diyerek Rabbine sığınır ve nefsini onun yardımıyla kontrol altına alır, ona boyun eğdirir. Nefsini kahreden, gerçek özgürlüğe kavuşur. Korkulardan arınma ve tevekkül. El-Kahhar ismini hakkıyla idrak eden bir kalp, Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmaz. Patronundan, devletten, zalimden veya herhangi bir mahlukattan korkmak anlamsızlaşır. Çünkü bilir ki tüm güçlerin sahibi El-Kahhar'dır ve o dilemedikçe hiçbir varlık ona zarar veremez.
Bu idrak, kişiyi derin bir tevekküle ve manevi bir özgüvene kavuşturur. El-Kahhâr isminin zikri ve üzerinde tefekkür etmek, ruhumuza ve hayatımıza eşsiz bir güç ve denge katar. Ya Kahhar zikri, özellikle zulme uğradığını hisseden, içsel düşmanlarıyla nefis, vesvese, mücadele eden veya dünyevi güçlerin baskısı altında ezilen kimseler için manevi bir silahtır. Bu zikir, kalbe cesaret ve sebat verir. El-Kahhâr isminin tefekkürü bizi kibirden ve gururdan arındırır. Ne kadar güçlü, zengin veya bilgili olursak olalım, El-Kahhâr olan Allah'ın kudreti karşısında bir hiç olduğumuzu hatırlatır. Bu da bizi tevazuya, yani alçak gönüllülüğe sevk eder. Bu isim aynı zamanda bize adaletten ayrılmamayı öğretir. Başkalarına zulmetmenin, gücümüzü kötüye kullanmanın, El-Kahhar'ın gazabını üzerimize çekeceğini idrak ederiz. El-Gaffar'ın rahmetine sığındığımız gibi, El-Kahhar'ın adaletine ve gücüne de sığınmalıyız. Bu iki isim arasındaki denge, İslam'ın bizlere sunduğu kamil bir kulluk anlayışının temelidir. Bu bölümde El-Kahhar isminin mutlak gücünü, ezici galibiyetini ve karşı konulmaz iradesini tefekkür ettik. Gördük ki bu isim, zalimler için bir tehdit ve uyarıyken, müminler için bir güvence, bir sığınak ve bir umuttur. O, merhametiyle El-Gaffar olduğu gibi, adaletiyle de El-Kahhar'dır. Umarım bu bölüm, kalplerinize Rabbimizin azameti karşısında bir heybet, dünyevi korkularınıza karşı ise bir cesaret vermiştir. Sevgili kardeşlerim, sizlerin kıymetli etkileşimleri kanalımızın büyümesi ve davetin gelişimi için mühimdir. Kanalımıza abone olmayı, bu bölümü beğenmeyi ve El-Kahhar isminin sizde uyandırdığı o derin hisleri ve düşünceleri yorumlarda bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümde Esmaül Hüsna serimizin bir sonraki ismi olan El-Vehhab ile, yani karşılıksız olarak çokça hibe eden, bağışı sonsuz olan Rabbimizin cömertlik sıfatıyla buluşmak üzere. O zamana kadar El-Kahhar olan Rabbimizin himayesinde tüm korkulardan emin bir şekilde kalın. Hoşça kalın.
Peygamberimizin bir sözü var. Hayrın anahtarı ol, şerrin kapısını kapat. Biz de bu tekakla hayra vesile olmak için buradayız. Sen de bu güzel davete destek olmak ister misin? Kanalımıza abone olarak ilmin ve hikmetin ışığını yaymamıza yardımcı olabilirsin. Bildirimleri açarak her yeni içerikten ilk sen haberdar olabilirsin.
Videoyu beğenerek bu mesajın daha fazla kardeşimize ulaşmasını sağlayabilirsin. Yorum yaparak düşüncelerini ve katkılarını paylaşabilirsin. Belki de bir yorumun bir kalbe dokunur. Unutma, bir iyiliğe vesile olmak, onu yapmak gibidir. Allah sizden razı olsun.